Açıkçası bu konferansın e, başlatılma, bunun planlanması tamamı e, son e, bir yıllık gelişmeler, özellikle yirmi yedi e, Şubat'tan itibaren yapılan e, deklarasyon, Sayın Öcalan'ın deklarasyonuyla beraber bir çözüme dönük bir inisiyatif geliştirildi ve bu inisiyatif açıkçası e, devlet açısından da karşılık buldu, toplumdan bir karşılık buldu. Ancak halen bazı tıkanmalar veya da bazı yavaşlamalar da görüle, görülebiliyor. E, bunun aşılması, bunun tartışılması, toplumda daha fazla karşılık bulabilmesi, görüşlerin daha fazla görünür hale getirilebilmesi açısından e, uluslararası nitelikte bir konferans yapmayı e, hedefledik. Nedeni de şu: dünyanın birçok bölgesinde buna benzer çatışma çözümleri gelişti. E, çatışma çözümlerine dönük inisiyatifler oluştu. İrlanda örneği, Katalonya örneği, Bask örneği, Güney Afrika örneği, birçok e, çatışma krizlerine dair, çatışma çözümlerine dair adımlar atıldı. Bazıları başarılı oldu, bazıları belli açılardan sekteye uğradı ama yine bir şekilde yürüdü. Bu tecrübelerin hepsi aslında Türkiye'deki çatışmasızlık çözüm sürecine belli boyutlarıyla katkı sunabileceğini düşündüğümüz tecrübelerdir. Biz bu tecrübelerin Türkiye kamuoyunda görünür olması, tartışılması, görülmesini çok önemsiyoruz. DEM Parti'nin misyonlarından biri de bu e, sürecin belli boyutlarıyla toplumda karşılık bulmasını sağlamaktır. E, bir boyutu ikna etmektir. E, ve bunun e, bir ihtiyaç olduğunu, belli krizlerin nasıl çözüldüğünü ve ne, ne, nelere yol açtığını biraz görünür kılmamız gerekiyordu. Bu nedenle biz bu konferansı e, planlamayı e, tartıştık ve netleştirdik. beş ve altı, altı ve yedi Aralık'ta bu konferans İstanbul'da gerçekleşecek. Bu hazırlıkların üç boyutu var. Biri yurt dışı katılımcı boyutu, yurt içi katılımcı konuşmacı boyutu ve aynı zamanda izleyici boyutu. Yurt dışından yaptığımız görüşmeler, ilişkide olduğumuz önemli isimleri davetlerde bulunduk. Bu isimlerin büyük bir kısmı çok olumlu yaklaştı. Bazılarının halen teyitler bekliyoruz. E, bu noktada işte Katalonya'dan, e, İrlanda'dan, Meksika'dan e, ve e, aynı zamanda Mısır'dan bazı davetlerde bulunduk. Onlardan da yanıt bekliyoruz. E, hepsi de çatışma çözümleri konusunda, barış konusunda, toplumsal dinamikleri, araştırma, analiz konusunda önemli isimler.